Oh yeah. <laughs> Herkese bol şans. Amidiye sponsorlu videomuz. Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte soru cevap videomuzun altıncı bölümünde beraberiz. Bu seriyi uzun zamandır çekmiyordum. Ve gelen yorumlarla birlikte bayağı soru birikti. Hepsini toplu bir şekilde bu videoda cevaplayacağım. Şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. Genellikle bana Instagram üzerinden sorular geliyor. Bu Instagram üzerinden gelen soruları YouTube'da herkesin görebileceği şekilde, mesela sizin sorduğunuz soruyu başka biri de sormuş olabilir. Ben orada cevaplarsam adam direkt gelir sonucuna bakar bu şekilde yani. İstediğiniz yerden sorabilirsiniz fakat ben YouTube'dan sormanızı daha çok öneririm. Şimdi bana Instagram üzerinden gelen bazı sorulardan bahsedeceğim. Kendinden verse diye bir tane arkadaşımız, fake hesap büyük ihtimal. Abi merhabalar, uzun zamandır sporla iç içeyim. Judo, bilek güreşi, yüzme, basketbol ama benim hedefim parçalı bir vücuda sahip olmak. Kilomu koruyarak nasıl yapabilirim? Yaza kadar senin verdiğin her şeye uyarım. Tankını hani iki yazdıktan sonra bırakacağım. Ama yazın güzel oluyor ve bana beslenme antrenman verirsen uyarım, yardımcı olursa sevinirim. Saygılar saygılar. Bu sporu yapan herkes parçalı olur arkadaşlar. Bu net. Bunu ben bir milyonuncu kez falan söylüyorum ama gerçekten öyle. Eğer bak şimdi ben bir ay boyunca fitness yaptım, tamam mı? Havalar soğudu. İstanbul'da kar falan yağdı. Ben de evimde barfiks direği olmadığından ötürü salona yazıldım. Salona yazılırken arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorum. Ben mesela ağırlıkla da çalıştım. İşte bench press de yaptım, powerlifting de yaptım. Bir ay boyunca vücudumu hibrit bir şekilde karıştırdım. Ama bu sefer ne oldu? Makro mikro hesabı yapmadığımdan dolayı daha fazla yemeğe ihtiyacı duydum. Daha fazla ağırlık kaldırdım. Yağlandım ama güçlendim. Şu an seksen kilodayım. Tek kol barfiks çalışıyordum. Arkadaşın sorduğu soruya gelecek olursak barfiks, dips, şınav, squat yapan bir birey hepsinden atıyorum yüz tekrar yapsın ve bunu haftada beş kere yapsın. Bak en basit bir antrenman programı verdim size. Calisthenics başlangıçta orta seviye bir antrenman programı diyebiliriz dediğim şeye. Bu antrenmanı yaparsan beslenmene de dikkat edersen, ya beslenmene de dikkat et dediğim şey ne? Şekerden uzak kalacaksın. Patates kızartması, işte ayçiçek yağı kızartmalardan, fast food'dan ve abur cuburdan uzak duracaksın. Geri kalan ev yemeğini sen zaten ye. Ben de yiyorum. İşte Ahmet Veli de yiyor. Herkes yiyerek, yani Türkiye'de sporcu olmak bir mucize. Ağlama olarak söylemiyorum ama yani eti ve tavuğu her gün yiyen bir birey olmadığımızdan ötürü evde ne pişerse onu yiyeceksin. Evde pişen şeylerde de şeker oranı düşük olduğundan dolayı, hatta hiç olmadığından dolayı yersen ve yaparsan parçalanırsın, kas yaparsın. Bu bu kadar basit matematiği var. Sadece başlamanız lazım arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Yusuf Yıldırım. Reis ben de keşke senin gibi barfiks çekebilseydim. Mart'ta mülakatım ve var ve hiç barfiks çekemiyorum. Barfiks çekemeyenler için bir seri oluşturduk. üç bölümlük. dördüncü bölümde de o arkadaşımız barfiks çekecek. Eğer o videoda barfiks çekemeyen kişiye uyguladığım metodları kendi üzerinde uygulayabilirsen sen onu bırak dört bölümde, sen onu iki üç hafta içerisine çıkartabilirsin. Hadi en geç bir ay olsun.
Bu uygulamayı gösterdiğimiz arkadaş kendisi barfiks çekmek istemediğinden dolayı çekemiyor. Uyguladığımız metotlar tamamen doğru. Yani ne var? Australian pull-up var. Barfiks barında asılı kalma var. Scapula grip hareketi var ve farklı bir olayı yok. Kendini güçlendirmek için de barfiks çekebilir. HIIT cardio yapabilir. O tamamen ona söylediğim şeyleri yapmasıyla ilgili olan bir şey. Ben bu arkadaşı zorlasam, A'dan Z'ye takip etsem bu arkadaş iki üç hafta içerisinde barfiks çekerdi. Ama kendisi istemediğinden ötürü çekemiyor Yusuf. Onu kartlar kısmına bırakacağım. Eğer birinci bölümden üçüncü bölüme kadar her bölümde ne yaptırdığımızı merak ediyor ve izlemek istiyorsan oraya tıklayabilir, kendi üzerinde deneyebilirsin. Fakat bunu bir antrenman programına dökmeni öneririm. Onun haricinde bu yarışmalardan sonra eğitim paketi çıkartmayı planlıyoruz. Ben, İsa abi yani İsa Açıkgöz ve İsmail Sayıke ile birlikte üçümüz calisthenics ileri başlangıç orta seviye. Yani ben şu, projenin şu kısmında yer alacağım. Muscle up'ınızı nasıl geliştirebilirsiniz? Calisthenics yaparken nasıl kütle alabilirsiniz? Ve tek kol barfiks nasıl çekebilirsiniz? Yusuf bu arada sen konudan <laughs> kaydın birazcık. İşte o paketlerin içerisinde de barfiks çekemeyenler için özel bir ders paketi olacak. Bilgin olsun Yusuf. Ama sen paket almak istemiyorsan da herkese paylaştığımız videolardan yararlanabilirsin. Furkan Cengiz sormuş. Ozan kankam barfiks ve koşu antrenmanı için kreatin veya başka bir şey alsam yardımcı olur mu? Kreatin senin, tamam mı? Her beş gramında yüzde beş kas kütlesi ve yüzde beş vücuduna kütle katan bir şey. Fakat bu sana e, kondisyonda yararlı olacağını söyleyemem. Kondisyonda yararlı olacak şey varsa ya benim kendi düşüncem pre-workout'a yönel. Pre-workout'tan kastım işte kahve içersen ve antrenmana gidersen daha fazla verim alırsın. Bu kadar. Bir de antrenman öncesi yediğin karbonhidrat miktarını birazcık daha yükseltebilirsen, tabii o gün yapacağın antrenmanın volümüne de bağlı. Fazla antrenman yapacaksan fazla bir şekilde karbonhidrat tüketmen lazım. Örnek veriyorum, haşlanmış patates, haşlanmış makarna, haşlanmış pilav, haşlanmış bulgur veya kepek ekmeği. Bunlardan tüketirsen antrenman esnasında glikojen depolarının dolu olmasıyla birlikte antrenmanına daha hızlı bir şekilde adapte olabilir ve antrenmandaki veriminin düşmesini önleyebilirsin. Ekstra bir pre-workout markalarına yönelmeni önermem. Hamza Berat kollar vücuduna göre küçük kalmış sanki. Kanka yani göğsün büyük olduğundan dolayı. Ya evet, bu arada göğüs genetiğim birazcık büyük. O yüzden diğer kas gruplarıma nazaran daha orantısız duruyor. Serdar demiş ki stresi azaltmak için ne yapabilirsin? Bu benim en son attığım vlogun altına gelen bir şey. İşte miyostatin hormonundan bahsetmiştik. O vlogu da izleyebilirsiniz. Miyostatin hormonundan bahsetmemden ziyade kaslarınızın gelişmesi ve yağ yakımını hızlandırmak için ne yapabilirsiniz? Stresten uzak kalabilirsiniz. Şimdi stres yüklü olduğunuz zaman bunun kortizol hormonu muydu? Öyle bir şeydi stres hormonu. Ondan uzak kaldığınız zaman yaptığınız spordan keyif alırsınız. Hayattan keyif alırsınız. Dopamin hormonunuz yüksek olur. Dopamin hormonunuz ve vücudunuz, dopamin hormonunuz eğer vücudunuzda fazla salgılanırsa zaten siz kaslarınızla birlikte gevşemiş olacaksınız. Dinlen, bu da işte recovery dolaylı yoldan fazlalaştıran şeylerden bir tanesi. Recovery ne kadar fazla, yani yenilenme ne kadar fazla hızlı olursa siz de antrenmanlarınızı o kadar verimli yaparsınız. Stresi azaltmak için ne yapabilirsiniz? Bol bol uyuyabilirsiniz.
Ben mesela sekiz saat falan onlara çok takılmıyorum. Uyursam on saat, on iki saat, on dört saat da olsa uyuyorum. Çünkü vücudum gerçekten dinlenmiş oluyor. Ve ne kadar fazla uyursam o kadar fazla dinlenmiş olarak görüyorum kendimi. Onun dışında meyve yiyebilirsin. Ee, mesela büyük bir öğün yedin ya, ondan sonra kendine bir meyve tabağı yapabilir. Meyve tabağından sonra da yeşil çay, bitki çayları, papatya çayı içebilirsin. Ben özellikle yatmadan bir saat önce papatya çayı yapmaya dikkat ediyorum. Sinirlerimi yatıştırıyor, uykuyu daha fazla verimli olduğunu makaleler yazmış. Ben de satın aldım ve uyguluyorum. Gerçekten de öyle bir şey var. Ayrıca o gün kendine vermiş olduğun görevlerin hepsini tamamlarsan vücut zaten görevi başardığından ötürü dopamin salgılamaya başlayacak. Bu da işte senin rahatlamana vesile olacaktır Serdar. Yusuf Taha Dikmen, bacak çalışıyor musun demiş. Evet, bacak çalışıyorum. Haftada bir kere çalışıyorum. Onda da çok feci bir şekilde iki iki buçuk saatlik bir antrenman yapıyorum. Ağırlıklarla birlikte çalışıyorum. on beş set squat yapıyorum. İşte boş barla iki set, on kilo takıyorum, yirmi kilo takıyorum. Bunu böyle doksana kadar gidiyorum. Sonra front squat vesaire vesaire. Bir tane garip nickli bir arkadaşımız demiş ki abi barfiks çekerken bir ağrım olmuyor. Fakat tam bıraktığımda bir iki dakika ön kol ve dirsek tarafında hafif bir ağrı oluyor. Yanlış mı çekiyorum barfix'i? Bu bende de oluyor. Mesela en başladığımda da vardı, şu anda var. Ne zaman oluyor hemen söyleyeyim. Antrenmana başlarken eğer barfiks çektiğim kısımları ısındırmazsam, barfiks tek seferde yirmi defa çektikten sonra inince bu biceps kısmında tam bu e, forearms'la birleşen bölgede ağrı geliyor. Bileklerimin e, şu taraflarında ağrı oluyor. Sırtımda diken batması gibi ağrılar oluyor ve nefes almakta zorlanıyorum. Neden oluyor? Çünkü o bölgeleri iyice ısıtmıyoruz, iyice esnetmiyoruz. Bunları yaptığım takdirde bu sorunun çözülecektir. Abi on iki yaşındayım, bardan inmeden beş muscle up yapabiliyorum. Helal olsun Batuhan. Ve boyumla kilom orantılı mı bilmiyorum. Cevaplarsan sevinirim. Boyum bir altmış beş, kilo elli üç. Kilo almalısın Batuhan ama on iki yaşında olduğundan dolayı fazla bir şekilde spora e, kafa takmanı önermem. Yani genel olarak tabii on iki yaşında başlayacaksan çok iyi bir şey. Çünkü on sekiz yaşında olimpiyat seviyesine gelecek bir vücut düzeyine erişmiş olursun. Ve yaşına göre boyun da gayet ideal. Fakat kilon birazcık e, az boyuna göre. Ya bana soracak olursan sen şu an bir elli sekiz kilo falan olsan hem spordaki verimin artmış olacaktır, hem de kütlen artmış olacak, kas, kas kütlen artmış olacak, vücudun daha böyle irileşecek. Orantılı değil. Bir beş kilo daha almalısın. Onun için de zaten yulaf falan hepsine aban yani kanka. Ev yemeklerine aban. Ev yemekleri adamdır. Can Peker demiş ki reis ben altı ay önce dirseğimi kırdım. Yeni yeni çalışmaya başladım. kırkın üstüne şınav on beş tane dips yapabiliyordum ama barfix'ten chin-up olarak üç tane zor çıkıyor. Bant alıp onunla çalışacağım. otuz beş kilo almalıyım. yirmi beş kilomu bilgilendirirsen sevinirim. Bakın eğer vücut kütleniz elli beş kilo ile seksen beş doksan kilo arasındaysa sarı direnç bandını alın. Artı yirmi beş kilo ve marka olarak da Decathlon'u öneririm. Bunları almanız hemen hemen bütün hareketlerde yardımcı olacaktır. İster muscle up yapın, ister barfiks yapın, ister dips yapın, ister ayağınıza bağlayın front lever çalışın, plank çalışın. Bu seviyelerde size aşırı şekilde yardımcı olacaktır. Sarının bir üstü kırmızı diye hatırlıyorum. Kırmızıyı alırsanız vücudunuzdan otuz beş kilo aldığını farz edin. Yani siz bir şey yapmıyorsunuz. Bant zaten kendisini yukarıya doğru kaldırıyor. O yüzden kırmızı almayın. Ee, on beş kilonun altında da on kilo direnç lastiği var. İster yirmi beş kilonun altında on kilo direnç lastiği var. Onu da pek önermiyorum. Hızlı bir şekilde yıpranıp yırtılabiliyor. beş kilo var. Onu da önermem zaten. yirmi beş kiloluk direnç lastiğini alabilirsiniz. Sizin bütün hareketlerde yardımcı olacak bir yardımcı asistan bir alet diyebilirim. Ve kullanması gerçekten, yani ben üç yıldır kullanıyorum. Halen yırtmadıysam kimse de yırtmaz. Hele ki ben. Abi yarışmalara katılacak mısın demiş Calisthenics dünyası. Dostlar şimdi bu sene yapılacak olan benim bildiğim üç tane yarışma veya etkinlik bir desek ne desek işte fark etmez var. Haziran gibi Set Reps etkinliği olabilir fakat kesin olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. Ama kesin olan bir yarışma var. Mersin'de freestyle yarışması e, Eylül gibi olacak sanırım. Son tarihte yirmi altı. Onda linkini aşağıda aşağıya bırakırım. Katılacak olan arkadaşlar oraya gidebilir. Ben de gideceğim. Freestyle'de çok bir şey yapmasam bile oradaki ortamı görmek açısından ben gideceğim. Gelecek olan arkadaşlar varsa beklerim. Onun akabinde bir tane street lifting yarışması olacak bu yıl. Ekim Kasım arasında olacak. Street lifting ama nerede olacağını bilmiyorum. Yani benim bildiğim üç tane yarışma olacak ve bu üç yarışmanın üçüne de ben katılacağım. Ve onlar için de hazırlanıyorum. Freestyle'i çalışmıyorum artık. üç yüz altmıştır, planche'tir, front lever. Hepsinden elimi ayağımı çektim. Sadece tek gol, set reps ve street lifting'e yöneliyorum. Bilgin olsun calisthenics dünyası. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Eğer bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben talep gelmedi diye bu tarz videolar çekmedim, yani soru cevap. Bu sorunun altına gelecek olan yorumları diğer bölümümüzde çekeceğiz. Yani yedinci bölümde çekeceğim ve o yorumları cevaplayacağım. Bu şekildeydi. Sormak istediğiniz soruları beklerim. Sıradaki video ne üzerine olsun bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ozan Workout was left. Stay fit.